Büyükşehir Belediyesi'nin tabletleri de var. Özellikle o tabletler de öğrencilere ulaştı. Ee, internetin çekmediği Develi ilçesi, e, Develi ilçesinde özellikle tablet sorunu yaşanıyor. Bir de Büyükşehir'in tablet e, konusu var. Ona da birazdan geleceğiz sevgili seyirciler. Uzaktan eğitim alabilmek için işte ekranda gördünüz. Kayseri'nin Develi ilçesine bağlı Sarıkaya mahallesinde internetin çekmediği nedeniyle çocuklar yüksek tepelere çıkarak uzaktan eğitim alabiliyor. Havaların soğumasıyla birlikte zorlandıklarını ifade ediyor öğrenciler. Uzaktan eğitim yapamıyoruz, mağduruz diyerek yetkililerden de yardım istiyorlar. Kayseri'nin Develi ilçesine bağlı Sarıkaya mahallesindeki sorunu ekranlara getiriyoruz.
Gibi sıkıntılar yaşıyorsunuz.
Ee, biz ben bir üniversite öğrencisi olarak şu pandemiden dolayı uzaktan eğitim dönemindeyiz. Mart'tan beri internet e, yapılması için müracaatta bulunduk. Mart'tan beri uzaktan eğitim görüyoruz. Ama köyümüzde nedense e, operatörlerin mi veya yönetimin mi bir şeyiyle internet köyümüze gelmedi. Bir birçok müracaatta bulunduk. Şu anda çocuklar e, bahçelerden, tepelerden internete bağlanmaya çalışıyorlar. Çok zor durumdalar. Yani bunu birçok defa dile getirdik. Daha tepeye çıkıyoruz. İnternetimizin sırf çekmesi için yani. Evlerden zaten internetimiz çekmiyor bizim. Yani hiçbir şeye giremiyoruz.
Faydalanamıyorsunuz.
Yani şu anda uzaktan eğitimden faydalanamıyoruz. Mesela e, orta öğretimin, lisenin sınavları yüz yüze olacak dendi. Yani kardeşlerim falan hep bir derde girdiler. Çünkü eğitim alamadılar ki yüz yüze sınava girsinler bu çocuklar. Düzenli bir eğitim alamadılar, giremediler derslerine. Böyle çok büyük sıkıntılar çektik. Veya bizim hocalarımız e, derslere girmeyi zorunlu tutuyor.